Kocaelispor yine dolu tribünler önünde Altay karşısında. Çok güzel bir pas izliyoruz. Hamza vuruyor. Top dışarı gitti. Yine güzel bir pas. Taner son çizgi ortası. Defansın müdahalesi, yine defans. Korner. Umut iyi vurdu ama golü bulamadı. Kocaelispor oyunun mutlak hakimi. Orta ceza sahası içine doğru. Defansta bir büyük hata. Taner'in vuruşu avuta. Taner Gülleri ve bu kez Altay adına tehlikeli bir pozisyon. Anda Kılıç Arslan kornere tokatladı. Sağ kanatta Haydar yaptı ortasını. Arka direği de aşan top son anda çevriliyor. Serdar indiriyor. Taner vuruyor avuta. Taner Gülleri Kocaelispor'un golcü futbolcusu. Onun için şanssız bir maç. Golü bulma. Bu kez Altay geliyor. Orta. Top oyun alanını terk etti. Out. Siyah beyazlar yine sağ kanadı kullanıyor. Güzel paslaşmalar orta. Kafa vuruşu. Bir kez daha istenilen sonuç. Büyük bir hata. Sert şut. Son anda Kılıç Arslan. Kalesinde başarıyla görev yapıyor ev sahibi takımın file bekçisi. Peşinden Kocaelispor serbest vuruş kullandı ama top defansta yapılan bir büyük hata ve Emirhan kaptı. Emirhan ceza sahasında bir çalım geçti. Bir de plase, müthiş kurtarıyor Kılıç Arslan. Harika vuruş, aynı güzellikle kurtarış Emirhan. Semavi köşe vuruşunu kullandı. Gelişine bir plase dışarı gitti. Taner boş kaldı ama cezayı kesemedi. İşte maçın en ilginç anlarından biri. Adem yerde kalıyor. Mücadelesini sürdürüyor ama nafile. Kocaelispor atağı başlarken karşılaşmanın hakemi aniden oyunu durduruyor ve yerdeki Adem'e kırmızı kartı çıkartıyor. Altay on kişi. Orta içeriye doğru. Defans karşıladı.
Oynayın diyor hakem. Orta yapan oyuncu Merter'di. Top şimdi yere indi. Yakup direkten geri geldi. Şans dışarı gidiyor. Kocaelispor defansının zaaflar gösterdiği anlar. İşte bir büyük hata Derman'dan. Bomboş bir pozisyon yine dışarı gitti Altay. Bütün şansları tek tek çöpe atıyor adeta Yasin. Umut'un pası güzel yere. Can karşı karşıya. Can Erdem topu kaleye yuvarlıyor. Kocaelispor bir sıfır öne geçiyor. Beşiktaş altyapısından yetişen Kocaelispor'a sezon başında gelen genç bir isim Can Erdem. Bir başka atak Serdar Topraktepe. üç Spor. Serdar ceza sahası içinde. Serdar Topraktepe ikinci gol. Can'dan iki dakikada duble. Kocaelispor iki, Altay sıfır. elli altıda oyuna girdi. altmış birde skoru iki sıfıra getirdi. Orta, ön direk, Adem top ağlara gitmiyor. Altay on kişi ve iki sıfır mağlup durumda. Oyun alanı içinde iki top var. Hamza üçüncü gol. Kocaelispor üç, Altay sıfır. İşte Hamza'nın golü. Yine iyi bir pozisyon Altay adına ama gol sesi çıkmadı. Üçüncü gol çabası. Can bir çalım kaleci ama çok kötü vuruyor. Can Erdem hat-trick fırsatını kullanamadı. üç puan, üç golle Kocaelispor'un.
Sayın spor severler, saha
Kocaelispor taraftarını kutluyorum. Bizim futbol oynadığımız zamanlardaki gibi birlik olmuşlar. Takımlarına destek veriyorlar. Takımları biraz kötü olunca hemen teşvik ediyorlar takımlarını, toparlıyorlar. Bir iki kararında hakemi de hemen uyarıyorlar. Şampiyonluk yolunda Kocaelispor'u çok şanslı görüyorum bu taraftarla. Bizim garip bir istatistiğimiz var. Ligin penaltı atmayan tek takımıyız. Kalemizde dört tane penaltı var. Bugüne kadar rakiplerimizden hiç kırmızı kart gören olmadı. Biz dört tane kırmızı kart. Bugünkü hakem haklıdır, küfür etti diyebilir. Ama yani biz de artık şaşırıyoruz. Yani hep eksik oynamak, hep oyunun kritik dönemlerinde kritik kararlarla geri düşmek.
on kişi kaldığımız dönemde yakaladığımız pozisyonlardan biri direkten döndü. Belki gol olsaydı daha sonra yakaladığımız bir pozisyon var. Belki maçı öyle bir sıfır götürebilirdik bir süre ama e, Kocaelispor'un temposuna zordu dayanmamız. Çünkü çok yetenekli oyuncuları var.
Geçtiğimiz hafta Giresun'da.